Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, iki, iki arkadaş kanalıma hoş geldiniz. Ben Tayfun, yanımda Evet.
Ben İbrahim.
Şimdi İbrahim'le bir iddiaya girdik. Ben iki bardak su içeceğim, o bir bardak. Ve ben ondan daha önce bitireceğim. Ama İbrahim ısrar etti böyle eşit içelim, eşit yarışalım. Bir de bir kuralımız var, bardağa dokunulamaz. Dokunulamaz. O kuralımızı unutmayın şimdi. Neyse. İçiyorum. Sen demiştin ya.
Tamam.
Bitti. Hadi başlayalım. Bardağıma dokunamaz.
Boş mu bu? Dolu da. Bilgisayar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, böyle arkadaşlarınızı sinir edebilirsiniz.
İnanamıyorum abi ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.